Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber bana gelen soruları cevaplayacağım arkadaşlar. Ben böyle bir video yapmıştım. Kendi sesimle sorularınızı cevaplayacağım demiştim. Şimdi hazırsanız e, o soruları cevaplayacağım. O zaman videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, ben şimdi e, soruları okumaya başlayacağım ama şöyle bir şey var. Eğer aynı soruları yazdıysanız o soruları atlayacağım. Bu yüzden soru atladın demeyin. İlk sorumuzla başlayalım. En sevdiğin renk. En sevdiğim renk mavi. En sevdiğin hayvan tavşan. En sevdiğin ders Türkçe. B T S, Stray Kids, Blackpink, ITZY, biasların ne? B T S'ten V, Stray Kids'ten Minho, Blackpink'ten Lisa, ITZY'den Yeji. Sevdiğin renk e, mavi. Ya zaten şey, yaşım on iki on bir yani on bir bitti, on ikiye gireceğim. En sevdiğin film? Ne şey, hiç düşünmedim de. Film yok da dizi var. Ama işte şu an aklıma gelmiyor. Soru. Sınıfta en sevmediğin erkek kim? Hiçbir erkeği sevmiyorum. Kaç tane fanım var? Kaç tane antin var? Şu an bir tane fanım var. Hiç antim yok. Hmm. Adın ne? Elisa. İleride kaç abone ulaşmak istiyorsun? Ee, şey, şu anlık üç yüz olmak istiyorum. Çünkü iki yüz on birim. Aşık olduğun biri var mı? Hayır, yok. Noodle, noodle seviyor musun? Evet, seviyorum. Burcun ne? Burcun ne? İkizler. Ee, ben Toprak en kötü anının, en kötü anım, en kötü anım. Şimdi ben bir tane kadını annem sanmıştım. Böyle onun elinden tutmuştum. Bir yandan da oradaki kız demişti ki ne yapıyorsun demişti orada onun kızı. O zaman kendimi kötü hissetmiştim. O zaman. Ee, en üzücü anın. Yani en üzücü anım şu an aklıma gelmiyor. Sevdiğin arkadaşların. Ee, <clears throat> Nisa, Toprak, Hümeyra, Sude, e, başka kim var? Ayşe Nur Terzi, Ayşe Nur Taşkıran, Mina. Başka aklıma gelmiyor şu an. Esila, Zehra falan. Aklıma gelmiyorlar. Ha, Ayşe Naz vardı. Kaç yaşındasın? Söylemiştim. Adım söyledim. Kaçıncı sınıfa gidiyorsun? altı. En sevdiğin eşyan? Tele- <laughs> telefonu. Fav grubunda Blackpink. En sevdiğin huylu sayın? sekiz. En sevdiğin harf? A harfini ben çok seviyorum. En sevdiğin renk? Söyledim. Kendine en beğendiğin yer?
Burnum olabilir. Evet, burnum. En sevdiğin arkadaşım sanal olarak Mina. En sevdiğin arkadaşım real bir sürü var. O yüzden geçiyorum. Hayalin ne? Hayalim bilmiyorum. Hiç bilmiyorum. En sevdiğin kitap türü? Şey. Yani bir sürü kitap türü seviyorum. Ne diyebilirim ki? Ee, en sevdiğin ders söyledim. En sevdiğin üye. En sevdiğin üye. Lisa. En sevmediğin üye. Sevmediğim üye yok. Düşmanın. Ee, düşmanım kim olabilir? Düşmanım kim olabilir ki? Bizim mahalledeki erkekler. Onlar. En sevdiğin en sevdiğin çikolata markası. Canga. En sevdiğin meyve. Muz. En sevdiğin sebze. Sev, sevdiğim sebze yok bu arada. En sevdiğin yemek. En sevdiğin çorba veya çiğ köfte olabilir. Mercimek çorbası. En sevdiğin akım. Akım sevmiyorum ya. Sence normal tema mı yoksa eğiting mi? Eğitim. Favori şarkın Türkçe mi yoksa şey farklı dilde mi? Eğer Türkçe ise yani hiç düşünmedim ya. En sevdiğin meslek. Bilgisayar mühendisi mesleğini çok seviyorum. Bütün soruları sormuş zaten Mina. Kaç kilosun? kırk iki kiloyum. Aa, bu kadar az mı? Evet, bu kadar az soru. Neyse, bir şey olmaz o zaman arkadaşlar. Bütün soruları okuduk. Bu serinin devamının gelmesini istiyorsanız kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri çok, çok seviyorum. Hoşçakalın.